Ya çok şanslısın ya da makine bozuldu. Ama ikinci soruda makineden yeşil ışık aldın. Fakat sana şimdi soracağım soru bu yarışmanın son sorusu. İşte bu son soru sana elli milyon rupi kazandırabilir. Bu parayla hayallerini gerçekleştirebilirsin. elli milyon rupi için bu sorunun cevabını iyice düşünerek ver Bihaan Pandey. Çünkü eğer bu soruya yanlış cevap verirsen, o zaman bugün kazandığın bütün parayı kaybedeceksin. Son soru için hazır mısın? Bugün hala eski karını yani eşini, Thapki'yi seviyor musun? Lütfen bunu bana söyler misin? Cevap ver Bihan. Seviyor musun, sevmiyor musun?
Öfkelenip yanlış bir cevap verme oğlum. Kalbinden ne geçiyorsa mutlaka onu söyle.
elli milyonu geçtim. Sen alnının teriyle dürüstçe beş rupi bile kazanamazsın Bihan. İşte bu da elli milyon rupilik çek.
Söyle Bihan, sana bir soru soruyorum. Cevap ver bana. Söyle Bihan. Evet mi, hayır mı?
Ben Thapki'yi seviyorum.
Gördün mü? Boşanmalarına rağmen onu sevdiğini söylüyor.
O zaman neden boşanmışlar ki?
Ah, boş versene. Makine şimdi doğru cevabı verecek.
Dostlarım, Bihaan Pandey elli milyonun gerçek sahibi oldu. Evet doğru. Yarışmacımız bugün elli milyon rupi kazandı.
Evet!
Tüm ekibimiz adına Pandey ailesini tebrik ediyoruz. Özellikle de Bayan Thapki. Çünkü o Bihaan Pandey'e her adımda yardımcı oldu.
Sen Bihan'ın yanındayken o bu yarışmayı kaybeder miydi hiç?
Anne, ben sadece Bihan'a yardım ettim. Asıl başarıyı Bihan kazandı.
Şimdi yarışmamızın formatına göre Bihaan Pandey'e elli milyon rupilik bir çek verilecek.
Evet!
Evet!
Bihan? Gerçekten bugün beni ve babanı çok gururlandırdın çocuğum.
Bihan, artık senin adın bizim adımızla değil, bizim adımız seninle anılacak. Bihaan Pandey'in anne babası bunlar diyecekler.
Thapki nereye gitti?